Gözlüğünü tak kafana. Evet. Bize koordine ettiğimiz bir oyun. Üçünü aynı anda kullanıyoruz. Var mı gönüllü olmak isteyen? Hiçbir şeye çıkmayanlar. Gel bakalım sen.
Önceden bir kere gezdim ama V R gözlüğü ilk defa kullandım. V R gözlük çok gerçekçi. Evet, yaya geçitlerini de öğrendik. Yani gerçekten sanki oradaymışsın gibi hissettiriyor yani.
Peki neler öğrendin?
Yaya geçidi vardı, okul yaya geçidi, ondan sonra tramvay yolu, bir sürü yol vardı. Konya Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz bilim tırını bize gönderdikleri için.
Belediyemiz çok teşekkür ederim. Bize böyle bilim tırı gönderdiği için çok eğlenceliydi. İnşallah seneye tekrar gönderirler.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Konya Büyükşehir Belediye'mizin de bize bu bilim tırını gönderdiği için teşekkür ediyoruz.
Gözlük kullanmak güzeldi. Ba- yeni yeni şeyler öğrendim trafik kuralları ile ilgili. Herkesi bu e, gözlüğü takmasını isterim. Bilmeyen kişilerin trafik kurallarını çok iyi şekilde öğreniyorlar. Büyükşehir Belediyesi'ne bize bu uygulamayı getirdiği için çok teşekkür ederim.
Ee, ikiniz de şu anda hazırsınız. Karşınızdan trafik levhaları gelecek. Tamam mı? Aynı zamanda da
Kaçtı ya bu Aa, kulağına patlıyor.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bakalım. Hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman oyunu başlatıyorum.
İki, bir. Hadi hadi göreyim.
Sağlıklı kalması için günde en az iki defa dişlerimizi fırçalamamız gerekir. Peki diş macununun tadını merak edip tadına bakan var mı? Çilekli diş macunu. Hiç küçükken bakmadınız. Beynimizin görevi, beynimizin görevi ne?
Sen ne yapıyorsun ya?
Vücudumuzu yönlendirmesi değil mi? Senin ismin ne? Mehmet. Mehmet'in saçlarını görüyor musunuz? Yukarı baksın. Mehmet'in saçları kalktı mı elektrik? Gel dokun eline. Elektrik çarptı. Tut elini. Tut elini, biriniz tutun.
Şimdi tekrardan deneyelim mi?
Deneyelim.
Tamam.
Aa, oyun konsolunu görüyorum ben.
Böyle ışıklı bir şey. Oyun konsolu.
Evet.
Buraya bakın.